İyi geceler sevgili izleyenler. İyi geceler sevgili izleyenler. Uzun aradan sonra yeniden üniversitedeyiz. Öğrenci arkadaşlarla birlikteyiz. Alkışların şiddeti özlendiğimizi gösteriyor. Daha sık üniversitelere gitmeye başlayacağız. Evet, Türkiye son birkaç gündür çok sıcak günler geçiriyor. Dünden daha kötüsü olmaz diyorduk ama bugün de akşam saatlerinde İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne saldırı yapıldı ve Sayın Bakanımız az önce oradan geldi. Polis memurlarımızın sağlık durumuyla ilgili bilgi almak istiyoruz. Bugünkü programımızın konuğu son günlerde hepimizi kırıp geçiren e, sağlık sorunlarıydı. Gribi konuşacaktık, domuz gribini konuşacaktık. Sağlıkla ilgili çok temel konuları konuşacaktık ama terör nedeniyle önce e, polislerimizin sağlığıyla girmek istiyoruz. Hoş geldiniz efendim. Nasıl sağlıkları?
Hoş bulduk. İyi yayınlar, sağlıklı yayınlar diliyorum. Öncelikle tabii gerek ön, e, dün itibariyle e, değerli savcımız e, Mehmet Selim Kiraz kardeşimize Allah'tan rahmet diliyorum.
Rahmet diliyoruz.
Ailesine sabırlar diliyorum, başsağlığı diliyorum. Adalet camiasına başsağlığı ve milletimizin başı sağ olsun diyorum. Özellikle hekimler ve hakimler, bir hekim olarak bir de hakimler, ülkenin esasında geleceği ve kaderiyle ilgili çok önemli iki meslek alanı. Her iki alanda da şiddetin ve haksızlığın olmamasını talep ediyorum. Özellikle terör boyutuyla da kınıyorum. Bugün de emniyet teşkilatımıza yapılan bu o, saldırı eylemi, dolayısıyla iki e, yaralı polisimiz var. E, her ikisini de hastanede ziyarete gittim. E, biri yoğun bakımda, e, İlhan kardeşimiz. Sağlık durumu iyi. Kendisiyle e, görüştüm. E, e, inancım o ki kısa sürede ailesinin yanına dönecek ve bir kısa süre sonra da mesleğine dönecek. Diğer e, Tayfur kardeşimiz de ameliyata alındı. E, yüz kemiklerinde ve çene kemiklerinde oluşan kırıklar ve kulaktan gelen akıntı e, kanama dolayısıyla şu anda ameliyatta, belki bu anlarda çıkabilir. E, onun da hayati tehlike riskinin olmadığı konusunda bir beklentimiz var. İnşallah ameliyatı da sağlıklı geçecek. O da önce ailesine ve sevdiklerine, sonra mesleğine ve ülke insanımıza hizmete dönmesini ümit ediyoruz. Onlara dua ediyoruz.
Herkese de acil şifalar diliyoruz.
Tekrar da milletimizin bu anlamdaki e, ülkenin istikrarını, milletinin huzurunu bozacak bu eylemlere de inşallah ülke olarak karşı karşıya kalmayız.
Evet sevgili izleyenler, bunlar artık son eylemler olsun diyoruz. Huzurlu bir seçim olsun ve Türkiye huzurunu devam ettirsin diyoruz. Ve bugün sağlığı konuşacağız. Sağlık çerçevesinde belki siyasete gireceğiz. Sayın Müezzinoğlu İstanbul gibi çok zor bir yerde çok uzun süre AK Parti'nin il başkanlığı yaptı ve siyasetin o sıcak nabzını çok iyi bilen isimlerden birisi. yedi Haziran öncesinde genel Türkiye nabzını da alacağız kendisinden ama önce sağlığı konuşalım. Son günlerde ailesinde ya da yakın çevresinde grip olmayan yoktu. Telefonlar bugün akmaya başladı. Ne olacak diye. Çünkü bugün ölüm sayısı, gripten ölenlerin sayısı da elli yediye yükseldi. Bu daha ne kadar devam edecek? Bitti mi? İnişe geçti mi? Geçmedi mi? Onları da öğreneceğiz. Ben hemen telefon numaralarımızı ve e-mail adreslerimizi size vermek istiyorum. Telefon numaramız sıfır iki yüz on iki dört yüz altmış yetmiş yirmi dokuz. Genç Bakış Kanal D nokta com nokta tr'den her zaman olduğu gibi ulaşabilirsiniz. Facebook'tan, Twitter'dan da Abbas Güçlü T R adresinden de bize ulaşabilirsiniz. Evet, çok yoğun sorular var ve ben öğrenci arkadaşlarımızı uzun süredir beklettiydik. Onların sorularına hasret kaldıydık. Programa bugün onlarla başlamak istiyoruz. Sizden gelen sorularla başlamak istiyoruz. Evet, mikrofon kimdeyse söz size. Buyurun. İlk sözü sizden alıyoruz. Buyurun.
Merhaba, iyi akşamlar. Ee, benim Sayın Bakanımıza iki sorum olacak. Ee, ben ameliyathane hizmetleri bölümü okuyorum. Ee, bu bölüm iki bin altıdan beri var ama atamada bayağı sorunlar yaşanıyor. Ee, bu durum nasıl olacak? Bunun cevabını istiyorum.
Bu çerçevede atama bekleyen milyonlarca genç var. Bakanlar Kurulu'nda atama konusunda bir şeyler var mı? Nisan'da, Mayıs'ta kadro tahsis edilecek mi?
Evet.
O konuda da sizden müjde bekliyorlar. Buyurun, ikinci sorunuzu alalım.
İkinci sorum, e, biz iki yıl boyunca eğitiliyoruz ameliyathane konusunda ama ameliyathanede hemşireler çalışıyor. Bu bölümde var olduğundan beri e, hemşireler bir süre sonra ayrılacak, sizler geçeceksiniz dediler. Ama hala öyle bir çalışma yok.
Evet.
Ve üçüncü sorum, e, ameliyathane teknikerinin biz görevlerini, yapacağı işi hepsini araştırdık. E, tam olarak e, ortada bir şey yok. Bunu bir de Sayın Bakanımızdan dinlemek istiyoruz.
Çok da, aman
Evet.
Bir de kısa so- soru değil.
dörtte olmasın. Tamam artık ha.
Biz Sayın Bakanımızı çok seviyoruz.
Evet.
Eğer o da bizi seviyorsa bu atama konusunda bize yardımcı olsun.
Bir an önce önümüzü açsın diyorsunuz. Ha? Ve Sayın Bakanım, o kadar çok soru var ki kısa soru kısa cevap yapacağız. Hemen kısa kısa cevaplar alalım.
E, e, ama öncelikle tabii ben değerli kardeşim ismini söylemediği için e, e, ameliyathane teknikerlerine veya ameliyathanede çalışan o bölüm mezunlarının meslek tarifleri ve mesleklerinde kadro e, şekillenmelerini bakanlık çalışıyor. E, önümüzdeki dönemde, yani seçimlerden sonraki süreçte e, meslek tarifi ve kadro tahsisleri e, maliyeden şekillendikten sonra ümit ediyorum ki iki bin altıdan itibaren, iki bin on altı itibaren mesleklerine atanacak şekilde e, bir süreci onların önüne sunmuş oluruz.
Evet Sayın Bakanım, domuz gribi ile ilgili kırk üç dendi. Gripten ölenlerin sayısı elli yedi. Ee, ne oluyor? Türkiye'de birdenbire bu ölümlerin sayısı niye arttı? Dünyada durum nedir? Ve bundan inişe geçti mi yoksa hala daha tehlikeli standartları devam ediyor mu?
Tabii esasında gribi bir hemen özetlersek, grip her yıl Ekim-Kasım aylarından başlayıp Nisan sonuna kadar zaman zaman pikler yapan, senede iki üç pikle karşımıza gelen ve virüslerin yaptığı bir hastalık. Ama o kadar çok çeşit, üç yüzden fazla virüs çeşidi var, hastalık yapan, grip enfeksiyonu yapan ve bunlar zaman zaman aşı e, uyguladıklarımızda da e, şekil mutasyona uğrayarak gelecek yıl karşımıza bir farklı şekilde çıkan e, bir durum. E, aşının dışında direkt e, tedavisi olmayan gripti, nezleydi, bu tür hastalığa sebep olan e, bir e, viral enfeksiyon tablosunu her yıl yaşıyoruz. iki bin on üç iki bin on dört yılı, iki bin on üç sonu iki bin on dört yılı başına e, da üç defa yoğun pikler yaşadık ve biz polikliniklerimizde, servislerimizde çok olağanüstü tedbirler almak zorunda kaldık. Ama e, kamuoyuna son bir aydır iki bin on beş e, Şubat sonu ve Mart ayı itibariyle yasa, e, yansıdığı gibi ağır seyreden, hastanede yatıran, bir kısmı hastalarımızı yoğun bakıma e, yatırdığımız, bir kısmını da ölümle sonuçlanan e, vakaları bu sene önce Avrupa, Fransa, e, İspanya, e, e, Belçika ve Hollanda'nın yoğun bir şekilde yaşadığı, sonra da bize e, son bir aydır gelen, iki hafta öncesine kadar pik yapan, geçtiğimiz hafta durağanlaşan, bu hafta itibariyle de inişe geçen bir süreci yaşıyoruz. Şu anda hastanelerimize geçen hafta itibariyle günlük altmış civarında hasta yatırırken grip şüphesi nedeniyle bu hafta itibariyle bu rakam yarı yarıya düştü. otuzlara.
Belirtileri ne? Siz bir doktor olarak çok da yakından biliyorsunuz.
Bir, bir defa e, ateş, yüksek ateş otuz sekiz buçuk otuz dokuz, hele hele H bir N bir virüsü veya domuz gribi e, dediğimiz virüs etkeni olduğunda ateş otuz dokuzun e, üzerine çıkıyor.
Nasıl?
Çok ağır yorgunluk hissi oluyor evet. Ve çok titremeli üşüme nöbetleri geliyor. E, bunları biz olabildiğince e, hastane kontrolünde, hekim kontrolünde tedaviden ziyade yan sorunlar, ilave sorunlar oluşmasın. Çünkü direkt tedavisi yok. Virüse etki eden bir ilacımız yok. Ama hastalarımızın, kaybettiğimiz hastalarımızın üçte biri altmış beş yaş üzeri hmm. direnci düşmüş hastalarımız.
Diğer üçte biri kronik hastalığı olan akciğer, karaciğer, böbrek yetmezliği, e, diyabet gibi kronik hastalıkları ve enfeksiyona karşı direnci zayıf hastalarımız. Ama üçte biri de tamamen sağlıklı, işte bir hafta önce hiçbir sorunu olmayan ama o arada ben e, güçlüyüm, ben gencim, e, işe gitmem lazım, koşturmam lazım, işi ihmal etmemem lazım, hadi bugün yarın işleri de biter deyip bünyenin direncini e, düşürürse ve virüsün etkenliği yükselenlerde bu anlamda genç vakalarımızı veya sağlıklı vakalarımızı da kaybettik.
Bana bir şey olmaz.
E, o nedenle iki şeyi çok önemsiyoruz. Bir, hijyen. El hijyeni, çocuklarımıza, hepimize el hijyeni. E, bir de kırgınlığı, yorgunluğu, şüpheyi hissettiğimiz an ilk iki üç gün mutlaka istirahati, bol sulu gıdalarla beslenmeyi, sağlıklı beslenmeyi merkeze alırsak önce kendi kendimizi en az yüzde yetmiş tedavi etmiş oluruz.
Tedavi. Bizde bir alışkanlık var. Doktora gidersen, ilaç alırsan, bir haftada gitmesen yedi günde iyi olursun diye. Ama bu şakaya gelir bir tarafı yok anladığımız kadarıyla. Ateş oldu mu mutlaka bir doktor.
Evet, yani orada aile hekimlerimiz var artık, hemen elimizin altında hekimlerimiz.
Aile hekim konusuna geleceğiz.
E,
Aile hekimini tanıyanlar var mı arkadaşlar? Aile hekimini tanıyan, gören, bilen, konuşan.
oo, çok iyi.
İyi. Hayır, tanımıyoruz. Daha bugüne kadar aile hekimiyle tanışmadık. Halbuki onların sizi tanıma, aramaları lazımmış. Kendileri tanıtmaları gerekirmiş. İsterseniz ona hemen girelim efendim. Aile hekimi nedir? Niye tanımıyor arkadaşlar? Niye bilmiyor?
Yok, salonun yüzde yetmiş beşi tanıyor. Tanıyanlar alkış yapsın diye.
Tanımıyor. Bugüne kadar hiç tanımayanlar. Yani
Şimdi bizim aile hekimliği uygulamamız bütün sorunlarına, sıkıntılarına rağmen e, vatandaşımız tarafından en çok memnuniyet olan ki yüzde seksen beşlere varan memnuniyeti var.
işliyor.
E, ve e, bizim birinci basamak hizmetlerinde gelecekle ilgili çizdiğimiz vizyonun en güçlü altyapısı oluştu. Ve Türkiye'nin son yedi yıldır başarılı sağlık hizmetlerinin e, yürümesinde de aile hekimlerinin özellikle koruyucu sağlık hizmetlerinde, aşılamada, e, gebe takiplerinde e, ve e, kronik hastalıklar gibi diyabet, hipertansiyon, bu hastalarımızın e, birebir irtibatında aile hekimlerimiz çok önemli bir fonksiyon üstlendi.
Yürümesinin önemli ayaklarındandır.
Biz onlarla aramız bir nedenle açıldı. Cumartesi de onları e, hizmet vermeleriyle ilgili düzenleme yaptık.
Fazla.
Orada onlar onun da uygulamada biraz zorlanıyor ama onlarla biz bu ülkenin sağlığında çok daha güzel işler onlarla birlikte yapacağız.
Yine bir soru var. Gündüz ben gidiyorum, iğne vuruluyorum. Akşam vurulmam gerektiğinde aile hekimleri yok. Özel bir yere gidiyorum, çok pahalı oluyor. Ee, akşam nöbetçi aile hekimleri uygulaması gelebilir mi?
İşte şöyle, biz onların esnek mesaileri var. Mesela e, üç tane dört tane aile hekiminin bir arada olduğu yerde esnek mesaiyle sabah sekiz akşam sekiz hafta arasını öyle planladık. Cumartesileri şimdilik sekiz saat e, bir e, çalışma e, mesaisini koyduk. Şu anda en büyük sorunumuz Abbas Bey, aile hekimliği sayısındaki yetersizliğimiz. Hmm. Esasında ideal olanı iki bin beş yüz vatandaşımıza bir aile hekimi vermemiz gerekirken biz şu anda üç bin yedi yüz elli üç bin sekiz yüz vatandaşımıza bir aile hekimi verebiliyoruz.
İşte genç doktorlar yetişiyor, gelecekler.
O nedenle öyle bir sorunumuz var. İnşallah geç genç hekimlerimiz çok hızla mezun olurlar ve e, Türkiye'nin sağlık hizmetine girerler.
Evet, buyurun.
Ee, öncelikle merhaba, okulumuza hoş geldiniz.
Mikrofon.
Ee, ben fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümü son sınıf öğrencisiyim. Kısmetse iki ay sonra mezun oluyoruz. Ee, ve e, size şunu sormak istiyorum. Az önce aile hekimleriyle ilgili bir bahis, bahiste bulundunuz. Aynı düzenlemeyi fizyoterapistler için de düşünüyor musunuz?
Az önce ameliyathanedeki <laughs> arkadaşlarımız da, evet, onların da yine çalışmaları devam ediyor. Tabii ki Türkiye'de sağlık hizmetleri artık hem çok detaylanıyor hem de her geçen gün gelişiyor. Geliştikçe detayları artıyor. Bunun meslek tariflerini ki bir taraftan da mezunlarımız geliyor. Bu mezunlardan olabildiğince azami istifadeyi e, sağ. Ama bunu illa devlet kadrosu olarak da beklemeyeceksiniz. Bak Medipol e, üniversitesindeyiz. Onun hastaneleri var. Birçok özelde hastaneler var. İlla devlet bize kadro açacak ve biz devlete e, gireceğiz diye de düşünmemek lazım. Şu anda sağlık hizmetinin üçte birini yaklaşık özel sektör veriyor. E, üçte, yüzde altmışını biz Sağlık Bakanlığı olarak veriyoruz. Bir de üniversitelerimiz veriyor. Bizim görevimiz sizlerin meslek tariflerini yapıp meslek tariflerinize uygun olarak da kamuda, özelde, üniversitede bu ülkenin siz genç e, sağlıkçılarından istifade etmek.
Sayın Bakanım, iki taraftan, Twitter'dan, internetten yağıyor. Sizi çok sevdiklerinden, nasıl olduklarından mı onları ilerleyen dakikalarda göreceğiz. Çok soru var. Ee, Atilla Ada diyor ki, devlet hastanelerinde bakılan hastaların birim maliyeti özel hastanelerden daha yüksek olduğunu biliyoruz. Yeşil kartlı hastalar özel hastanelerden diğer sigortalılar gibi faydalanabilecekler mi? Bunun önünü açmayı düşünüyor musunuz?
Şimdi bir defa yeşil kartlı hastalarımız özel hastanelerden istifade edemiyor diye bir sorun yok.
Yok, fark mı?
Ama fark ücreti vermek durumunda. Bir taraftan yeşil kartlı olup da bir taraftan da özel hastanenin farkını verebilecek boyutu varsa bu sefer de yeşil kartını kaybeder.
Profesöre gidiyor.
Demek ki e, o kadar geliri var. E, o nedenle biz yeşil kartlı vatandaşlarımızın özel hastaneden istifade etmesinin yolunu kapatmadık. Ama orada iki misline varan bir ilave ücret vermek gibi e, bir hakları var özel sektörün. E, ya.
Onda istemek hakları var.
Ama yeşil kartlı vatandaş şunu derse, ben orada da hiçbir fark ödemeyeyim diyorsa onu yapma şansımız yok.
Adı da. Evet, en arkadaki arkadaşım.
Merhaba, öncelikle üniversitemize hoş geldiniz. Ben Medipol Üniversitesi Eczacılık beşinci sınıf öğrencisiyim. Ee, size eczacılıkla alakalı bir sorum olacaktı. Fitoterapötikler yani bitkisel ürünler ve e, kozmetikler konusu eczacının konusu iken sadece eczacılık fakültesinde öğretiliyor bunlar. Ama e, yetkisiz kişiler tarafından satılıyor. E, bunlar için ne diyeceksiniz? İkinci bir sorum var. İlaçların jenerik isimlerinin yazılması yerine ticari isimleri yazılıyor. Devletin herhangi bir kurumunda bir ihaleye bile girerken ticari isim kullanılmıyor ama devletin reçetesine ticari isim olarak yazılıyor, reklam ismi yazılıyor yani. Bunun hakkında ne diyeceksiniz? Teşekkür ederim.
Evet, ilaç açılmışken efendim bir de ilaçla ilgili çok sorular var. E, döviz arttıkça bazı ilaçlar piyasadan çekildi. E, bu konuda ne diyorsunuz e, deniyor. iki bin üç yılından beri prostat kanseriyim. Yaşım elli sekiz ve emekliyim. on bir yıldır tedavi görüyorum ve üç ayda bir iğne olmam gerekiyor. Son altı ayda iki defadır yüz otuz bir, yüz otuz bir liralık ilacı eczaneye fark ödemem gerekiyor. yüz otuz bir lira fark ödemem gerekiyor. Bu nasıl bir anlayıştır? E, nasıl taleptir? Bu farkı niye ödemek zorunda kalıyorum diyor Engin Yıldız.
Evet, tabii şimdi hem kısa hem çok soru e, marifet gerektiriyor. E, şimdi e, özellikle bu bitkisel ilaç diye e, e, sunulanlarla ilgili yasal düzenlemeyi esasında büyük oranda yaptık. E, ama e, serbest piyasa zaman zaman e, reklamlarını yine e, yapabiliyor. E, biz eczacılıkta ayrıca uzman eczacılık e, yol, yasal düzenlemesini yaptık. E, e, eczacılıkta klinik e, eczacı, e, onkoloji e, uzmanı eczacı ve bu anlamda bitkisel ürün eczacılığı anlamında uzmanlık dallarını da açtık. Bunlar Türkiye'de süreç içinde taşlar yerine oturacak ama e, süreçleri e, birden e, ertesi gün düzenleyebilmek çok mümkün olmuyor. E, ama e, bütün alanların hem bilimsel hem de medeni koşullarda vatandaşın istismar edilemeyeceği koşullarda şekillenmesi için yasal altyapıları oluşturuyoruz. Süreç içinde bunlar da olması gereken zemine girecek. Tabii dövizin yükseliyor olması, ilaçların piyasadan bulunmuyor anlamında bir şey söz konusu değil.
Bazı ilaçlarda sorun yaşanıyor.
Bazı ilaçlar şu, e, biz Türkiye'de e, bulunmayan ilaçları veya S G K'nın geri ödemesinde olmayan ilaçları reçete edildiğinde e, Türkiye Eczacılar Birliği kanalıyla yurt dışından getiriyoruz ve hastamıza ulaştırıyoruz. E, burada esasında olağanüstü bir sorun değil, e, yok. E, şöyle bir rakam vereyim. iki bin sekiz yılında bu şekilde Türkiye'de bulunmayan ilaçlar için ödediğimiz para Türkiye Eczacılar Birliği kanalıyla getirip elli milyon T L iken bu sene yani iki bin on dörtte ödenen para bir milyar iki yüz elli milyon.
Of.
Yani elli milyonla başladığımız o bütçe şu anda bir milyar iki yüz iki yüz elli milyar T L'leri buldu. Her vatandaşımızın bu anlamda bilimsel olarak dünyanın kullandığı ve bu hastaya gerekli dediği her ilacı biz vatandaşımıza ulaştırıyoruz.
Yalnız biz biraz ilaç tüketiminde çok çılgın değil miyiz?
Heh.
Evlerde kullanılmayan tonla ilaçlar var.
Şimdi, şimdi esasında sorunumuzun bir kısmı da o.
Evet, yani bu kadar ilaç niye alıyoruz?
Çok kolay ulaşımın getirdiği sorunlar da var.
Evet.
Yani biz sanki manavdan meyve alır gibi torbalarımızda antibiyotik var, ağrı kesici var, birçok ilaç var. Bunların bir kısmı dolaplarda, bir kısmı da e, dolayısıyla e, şunu bilmek lazım.
Bir de evde hazır olsun hasta olursam diye.
Akılcı ilaç kullanma, bilinçli ilaç kullanma bizim mutlaka toplumsal kültürümüze yerleştirmemiz lazım. Hele hele biraz yaşı bizim kuşakta olanlar sanki ilaç çok olunca çabuk tedavi olacakmış gibi bir algı da var. Yani doktora gittim, bana iki çeşit ilaç yazdı. Halbuki onun beklediği iğne de yazması lazım, enjectable, bir de altı yedi tane ilaç vermesi lazım ki o ağır hasta iyi olsun. Bu algıları da değiştirmemiz lazım.
Bir de Serhat,
Olabildiğince uzmanın veya hekimin yazdığı doğru kullanımlı, akılcı kullanımlı e, ilaç e, sürecine girmemiz lazım.
e, Bursa Mudanya'dan Serhat Işık diyor ki sadece olumlu mailleri okuyorsunuz, benimkini niye okumadınız diyor. Sayın Bakan'a sorum şudur. Bir diyor, neden sağlıkta özel sektör ön plana çıkarıyor? Devletin asli görevi değil midir sağlık diyor. İkinci, arkadaşlar da destekliyor.
Arkadaşlar, arkadaşlar cevabımı aldıktan sonra alkış bundan fazla.
Ama özel